Uyanır uyanmaz ne diyor? Allah'ın Resulü aleyhisselam iyi mi? Annesi daha iman etmemiş. Ya sen bırak Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem. Sen bak kendine, öleceksin. Allah'ın Resulü iyi mi? Sorduğu ilk sual bu. Muhacir. Putlardan kaçmış, Allah'a kaçmış. Gerçek muhacir bu. O kadar dayak yiyor ama uyandığı anda aklına gelen ilk şey en sevdiği oluyor. En sevdiği. Bir adamın en sevdiği Muhammed Aleyhisselam olduğu zaman gece gündüz onu düşünür. Gece gündüz onu hayal eder. Tasavvuf yolunda rabıta denilen bir olay vardır. Rabıta. Ne demek rabıta? Hayali olarak Efendimiz Aleyhisselam'ın ruhaniyetini karşına getirme. Onu hayal etme, ona bakma. Hayali olarak bağlı bulunduğun mürşid-i kamilin ruhunu karşına getirme. Hayal etme ve yüzüne bakma. Onun sana sohbet ettiğini ve sana dua ettiğini tahayyül etme. Buna rabıta denir. Rapt olmak denir. Hüccetül İslam İmam Gazali rabıta hakkında şöyle der. Rabıta, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kıyamete kadar devam edecek olan bir mucizesidir. Hocam nasıl mucize bu ya? Bir kere yap görürsün. Tasavvuf yolunda ilk öğretilen şeyler rabıtadır. Allah rızası için ben sizden rica ediyorum. Akşamleyin evinize gittiğiniz zaman bu mucizeye şahitlik edin. Evine gittin. Abdestini bozmadan kıbleye yönel, dizlerinin üstüne dur. Gözlerini kapat, kalbine bak. Ellerini bağla. 5 dakika Efendimiz Aleyhisselam'ın karşına geldiğini hayal et. Bütün sınırlar bedenleredir. Ruha sınır yoktur. Ruh bir anda buradayken bir anda Kabe'de olabilir. Tıpkı cin gibidir, tıpkı şeytan gibidir ruh. Bir velinin, bir şehidin yahut bir peygamberin ruhu kim hayal ederse, kim çağırırsa, kim davette bulunursa onun yanındadır. Efendimiz Aleyhisselam'ın ruhaniyetinin karşına geldiğini hayal et. 5 dakika onun ruhaniyetine bak. Bak bakalım sende nasıl değişimler oluyor. Göğsün nasıl bir genişliyor, nasıl bir rahatlıyorsun. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mucizesine tanıklık etmek istemez misin? Al sana mucize. Bir mucizesini daha söyleyeyim. Öldükten sonra devam eden mucizelerinden bir tanesi. Buradaki herkes esner. Esnemeyen peygamberlerdir. Efendimiz Aleyhisselam esnemezdi. Hepiniz esnersiniz. Bu sözümü unutmayın. Tam esnediğiniz, esneyeceğiniz esnada o anda şunu hayal edin. Efendimiz Aleyhisselam esnemezdi. Aklınızdan bu geçsin. Peygamberim Aleyhisselam esnemezdi. Hemen esnemeniz kesilecektir. Bu nasıl olur hocam? Nasıl olur bu? Allah'ın peygamberinin kıyamete kadar devam edecek bir mucizesidir.
Yüzlerce defa yapmışımdır, şahidim. Yapın, görürsünüz. Allah'ın peygamberinin bedeni topraktadır. Ruhu diridir. Ümmetimin amelleri her perşembe bana arz edilir. Hadisi koca karı sözü müdür? Biraz hadis kitabı okuyanlar bunu görürler. Her perşembe ümmetimin amelleri bana arz edilir. Ölü bir adama amel arz edilir mi? Bu cahiller Allah'ın peygamberini çok hafife alıyor. Bu cahiller bizim peygamberimizi tanımıyor. İşte böyle bir peygamberi sevdiğin zaman gönül gözün açılır, göğsün genişler, ruhun huzur bulur. Mucizeye şahitlik edersin. Ebubekir Sıddık bu aşka, bu muhabbete sevdalandığı için Peygamberimiz Aleyhisselam'a ne buyurdu? Ey Allah Resulü, utanıyorum, senden utanıyorum. Sevgili dostum, niye utanıyorsun benden? Nereye gidersem gideyim senin hayalin gözümün önünden gitmiyor. Rabıtanın delili olan olaylardan bir tanesi bu hadis-i şeriftir. İmam Buhari rivayetidir. Nereye gidersem gideyim, öyle ki def-i hacete girsem bile senin hayalin gözümün önünden gitmiyor. Şu aşka bak, şu muhabbete bak, şu sevdaya bak. Aşık olduğun zaman hiçbir sıkıntı seni engelleyemez. Hiçbir çile, hiçbir imtihan seni yıldıramaz. Hiçbir zorluk beni yolumdan alıkoyamaz dersin. İşte Ebubekir Sıddık. Bir tane daha